Aşağıdaki grafiklerde bezelye bitkisinin tohum şeklinin çaprazlanması ile oluşabilecek bezelyelerin fenotip oranları verilmiştir. Mavi renk düzgün tohumlu, buruşuk tohumlu ise kırmızı renkte gösterilmiştir. Çaprazlanma sonuçları incelendiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Düzgün tohum geni buruşuk tohum genine baskındır. O nedenle baskın aleli büyük A ve çekinik aleli küçük a ile gösterelim. %50 oranında buruşuk tohumlu oluşmuş, %50 oranında düzgün tohumlu oluşmuş birinci çaprazlamada. Yani sonucumuz küçük a küçük a, küçük a küçük a ve büyük A küçük a, büyük A küçük a şeklinde olması gerekir. Burada düzgün tohumlu ve buruşuk tohumlu iki bezelyenin çaprazlanmasıyla oluşabilir. Bunu da büyük A küçük a ve küçük a küçük a şeklinde bezelyelerin çaprazlanmasıyla aşağıdaki sonuca ulaşabiliriz. İkinci çaprazlamada %75 oranında düzgün tohumlu, %25 oranında buruşuk tohumlu. Sonucumuz küçük a küçük a, büyük A büyük A, büyük A küçük a ve büyük A küçük a şeklinde %75'imiz düzgün tohumludur ve %25'imiz buruşuk tohumludur. Bunu da çaprazlarken mutlaka iki bezelyede de buruşuk tohumlu aleli olması gerekir çekinik genin. Büyük A küçük a ve büyük A küçük a şeklinde çaprazladığımızda aşağıdaki sonucu elde edebiliriz. Bize yanlış olan sorulmuştu. A. Birinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin genotipleri farklıdır. Evet, büyük A küçük a ve küçük a küçük a olmak üzere genotiplerimiz farklıdır. Doğru. B. Birinci çaprazlamada oluşabilecek buruşuk tohumlu bezelyeler saf döldür. Bütün oluşabilecek buruşuk tohumlu bezelyeler saf döl olması gerekir. Çünkü baskın olan düzgün tohumludur ve buruşuk tohumlu olması için küçük a küçük a şeklinde genotipe sahip olmalıdır. O nedenle B şıkkımız da doğrudur. C. İkinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin fenotipleri aynıdır. Evet, ikinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin fenotipleri aynı olacaktır. Genotipleri de aynı zamanda aynıdır. Bunlar düzgün tohumlu bezelyelerdir. Doğru. D. İkinci çaprazlamada oluşabilecek düzgün tohumlu bezelyelerin tamamı saf döldür. Hayır, büyük A, büyük A ve küçük a, küçük a'dan %50'sinin saf döl olduğunu görmekteyiz. %50'sinin de melez olduğunu görmekteyiz. O nedenle doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.